Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımın hesabına bakın. 9 karakter. Neden? Çünkü başka telefondan oynuyor. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Tabletim şarjı bitti kanka. Annemin telefonunun da şarjı bitti. Biz de bugün yengemin telefonundan oynayacağız.
Evet.
Yani öyle. Bugün sıfır yükle. Hayır bak Akif çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma. Arkadaşlar bugün sıfır yükle maç kazanmaya çalışacağız.
I could do this if I wanted to.
İnşallah bu olur. Başlayalım. Akif heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Botlar gelmeyecek ya, haberin olsun. Belki 700 kupası.
İkimiz de iple
Sana dedim.
I could do this if I wanted to.
Akif iptek saldıracak. Mira yapma. Akif iptek saldıracak.
So unfair.
Oğlum sıfır yükle nasıl kazanacağız?
This is so lame. This is so lame.
Bir oyna. Bizi botlara mı? Gel.
Ya ben saldıramam. Benim yarım saattir kaçmam lazım. Ben nasıl saldıracağım değil mi?
Get away from me.
Öldürüyorum. Öldürüyorum. Sen git saldırsana.
Ben nasıl saldıracağım? Ama bir saldırdım ya. Dur şunu.
Aga dördüncü. Eksi 4 yedim. Ben 0 yedim.
This is so lame.
Arkadaşlar ikimiz de uzakçı bir tane almamız lazım. Etkili yapılmadı.
Hayır. Ben de Brock'u alayım en son.
Time to move to the boombox groove.
Ama şu kostümü değiştirmem lazım.
Woo, let's go.
Evet saçım uzun. Saçım şekil. Önümden çekil arkadaşlar. Bu bahaneye uydurduğuma bakmayın, ben tam bir bahaneciyim. Bak sana dedim bot geliyor.
Ve ben
Arkadaşlar. Hızlıca gel hadi. Arkadaşlar, bu videoyu durduruyoruz. Maç bitsin. Öyle geleceğiz. Arkadaşlar, hızlıca geldik.
Nerede yapıyorsun ya? Nerede?
Yes, yes,
Çekil. Kaçın, çekil. Önümden çekil ulan.
Arkadaşlar, bugün de benim bacaklarım çok ağrıyor çünkü bir yere çıktık. Değil mi? Yorgunum. Bunu da çekip ben gideceğim. Wow.
Abi dur, bekle, yük almamız yoksa adamları beleş yük verdik.
Neyse abi.
Öldürebiliriz. Öldüremiyorum.
Hayır.
Bilmem
Let's go!
Senin gibi süper senin ben.
Abi tamam.
80 elmas niye vereyim? I'm a baby. Bom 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 bom.
That lifts me off my feet.
Şeyi alacağım direkt tekleyeceğim.
Let's go! One day I know I'll learn to spread
Öldüreceğim, sonra tekleyeceğim. Bana ne artık, bitti.
Çünkü akşam oldu da uyumamız lazım.
Şimdi benim direkt buradan ulti kasmam.
Evet. Adam gelir. Az daha diyordu, bak şunu Arkadaşlar.
Sıfır yük ya adamlar direkt bizi.
Arkadaşlar.
Evet, ultiyi doldurdum. Şimdi bir çalıya geçiyorum.
Neredesin?
Girdim çalıya. Bir av yapıyorum. Bir bitti mesela. Evet, gel buraya. Abi birisi gelsin buraya seçeyim.
Invisibility.
Akif.
Arkadaşlar ben 60 oldum. Zor zor. Abi beni koruyor. Dayan dayan.
Ya neyse, üçüncü olduk, bu da iyi.
Evet.
4 artı aldım sen.
Abi neden bana hiçbir şey gelmiyor?
Sıfır yükle nasıl aldık bilmiyorum bu galibiyeti. Neyse şimdi arkadaşlar bir maçta en çok yük toplama şeyine ulaşmaya çalışacağız. Bunun için de ben tabi buradan sanırım El Primo'yu alacağım. Bizim Akif de Edgar bunu çekecek. Edgar.
İnşallah karakter.
Edgar şey. Edgar. Akif.
Edgar.
Keşke Colt olsaydı diyeceğim ama Colt yok. Bildiğin hesapta Colt yok. Herkeste olan Dynamike de yok. Aga ya 8 bit niye? Bir de Rico.
Ya bak fark ettiniz mi? Bak arkadaşlar bak bu çok saçma. Bak adamlar bak elmasını biriktirip de ender karakter almaya çalışıyorlar ama izin yok değil mi? O yüzden gidip de ender bir tane karakter almak zorunda. Ya da gizemli ya da epey.
Dry your tears, honey. So
Nasıl?
Şimdi en çok yük toplama şeyine uğraşacağız.
Evet.
Benim rekorum şu an 38 yük.
Benim 1 milyon.
Abartma lan. Bot mu geldi bilmiyorum ama neyse. Biz başlayalım.
lame.
Bot gelse bile umurumda değil. Çünkü rekor kırmaya çalışıyorum.
Evet. Arkadaşlar hem de bir şey diyeceğim.
Dünya rekoru kıracağız arkadaşlar bu videoda. İnşallah olur bu. Ben direkt ortaya giriyorum. Akif. Birisini öldürdün de onun takım arkadaşlarını öldürme, tamam.
Neden?
Olsa ne olur söyleyeyim. Tüm adamlar gider ve yük kasmamız daha da çok zorlaşır.
Ne olur?
Şimdiden 8 yüküz mesela. Ben bir kişi öldüreyim. Güzel. Mesela bak.
Arkadaşı doğdu mu? Direkt üstüne gideceksin. Arkadaşıyla beraber öldüreceksin tabii. Akif, şimdi sen orada bir şu Mortis'i öldür.
Öfkem doldu.
Üstlerine atla hadi.
Aşağı çarpıyor.
Dur bekle bak şimdi. Hı hı. Geldi.
Sakın hareket.
Şimdi bak orada 8 yüklü kişiye bak. Atla. Tamam, tam 13 yüküz. Şimdi ben öleceğim bu Mortis'e. Benim Mortis'i ölmem lazım. Öldür beni Mortis. Grom. Neyse bana.
Leave me alone.
Akif, ölme tamam. Şimdi git benim yüklerimi al ve onları öldür. Hazır mısın? 1, 2, 3. Diğerini öldür. 15 yük. Koş.
CEO of Brawl Stars.
Bu Mortis biz hayatta. Evet. Toplam rekor 16. Ama biz bunu dostluk maçında yapalım. Ne dersin? Savaşçı günlüklerinden ben şimdi 386
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu kadar yeter.
Evet hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.